Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Güncel Bilgiler Deneme serisiyle devam ediyoruz. Hemen başlayalım. 2022 G20 dönem başkanı olan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Endonezya olacaktır. Aralık 2021 tarihinde Covid-19 salgını süresince aldığı STEM ve kodlama eğitimleriyle kendisini geliştirerek ülkede yaklaşık 3000 öğretmene bu alanda bilgi birikimi ve tecrübelerini aktardı. Bingöl'de görev yapan ve Microsoft tarafından yılın en başarılı kadın eğitimcisi ödülüne layık görülen sınıf öğretmeni aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Baran Tigan olacaktır. Kendine has bir ezgiyle söylenen anonim halk edebiyatı nazım biçimlerindendir. Konuları devirden devire ve yöreden yöreye değişiklik gösterir. Bent ve nakarat olmak üzere iki bölümden oluşur. Bu parçada açıklanan nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız türkü olacaktır. Türkiye'nin önderliğinde 1992 yılında kurulan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Buradaki doğru cevabımız Sırbistan olacaktır. Romanya, Ukrayna, Moldova, Yunanistan üye devletler arasında yer alır. Türk kimyacı, moleküler biyofizikçi ve biyokimyacı Türk bilim insanıdır. Kuantum mekaniğine birçok katkıda bulunmuştur. Hedef Türkiye, Bay Bay Türkçe bazı eserleridir. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Oktay Sinanoğlu olacaktır. Cami, tekke ya da türbe bahçesinde duvarlara ya da parmaklıkla çevrilmiş mezarlıktır. Camiyi yaptıran kişi, ailesi ya da devlet erkanından kişiler için ayrılmış olan bu mezarlıklara ne ad verilir? Buradaki doğru cevabımız hazire adı verilir olacaktır. Ocak 2022 tarihinde Türkiye İstatistik Kurumu yaşam memnuniyeti araştırmalarında açıklanan en mutsuz ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Diyarbakır olacaktır. Isparta mutlu ilimiz olacaktır. En mutlu ilimiz. Ocak 2021 tarihinde parlamento kararıyla hangi ülkenin başkenti Jakarta'dan Borneo'ya taşınmış ve devlet başkanı Joko Widodo tarafından yeni başkentin ismi Nusantara olmasına karar verilmiştir? Buradaki doğru cevabımız Endonezya olacaktır. Bolu Bey'inden babasının öcünü almak üzere dağlara çıkan nokta nokta tüfeğin icat edilmesiyle mertliğin bozulduğunu söyler. Yanındakileri dağıtır ve kendisi de ortadan kaybolur. Şiirlerinde yiğitlik, aşk ve doğa sevgisi gibi temalar coşkulu bir söyleyişle yer alır. Özellikle savaşlarını ve kahramanlıklarını anlattığı koçaklamalarıyla tanınmıştır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Buradaki doğru cevabımız Köroğlu olacaktır. Türkiye 1 Ocak 2009 tarihinden itibaren Birleşmiş Milletler'in hangi organına geçici üye seçilmiştir? Buradaki doğru cevabımız Güvenlik Konseyi olacaktır.
Biyofizik bölümü öğretim üyesi, Türk biyokimyacıdır. DNA onarımı ve kanser araştırmaları alanında çalışmalar yapmıştır. Hücrelerin kanser gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde 2015 Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Ödül İsveç Kralı 16. Carl Gustaf tarafından verilmiştir. Nobel ödülü alan ilk Türk bilim adamıdır. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Aziz Sancar olacaktır. Avrupa'da tam yapay kalp nakli gerçekleştiren ilk kadın cerrah aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Dilek Gürsoy olacaktır. Arkadaşlar bu soruyu yani 5 altın madalya kazanıldı bu şampiyonada ve ben bunun hepsini tek tek size sormak yerine hani tek bir soruda sormak istedim. O yüzden biraz belki saçma gelebilir. Onun için özür diliyorum sizden. Hemen devam edeyim soruya. Uluslararası Boks Birliği tarafından Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda Türkiye takım halinde şampiyon olmuştur. İstanbul'un ev sahipliğinde düzenlenen şampiyona Türk kadın boks tarihine geçmiştir. 5 altın madalya ve 2 bronz madalya kazanmıştır. Aşağıdaki sporculardan hangisi altın madalya kazanan sporcular arasında yer almaz? Buradaki doğru cevabımız Sabriye Şengül olacaktır. Ayşe Çağırır, Busenaz Sürmeneli, Busenaz Çakıroğlu, Şennur Demir, Hatice Akbaş. Bu 5 sporcumuz 5 altın madalya kazanmıştır. Devam edelim. UNESCO Küresel Jeopark ağında 2021 yılı itibariyle 44 ülkeden 161 jeopark bulunmaktadır. Türkiye'nin ilk ve tek UNESCO Jeoparkı hangi şehirde bulunur? Buradaki doğru cevabımız Manisa Kula olacaktır. Tasavvuf düşüncesini yaymak için Horasanlı'dan Anadolu'ya gelen ... şiirlerinde sade bir Türkçe kullanmıştır. Yetiştirdiği dervişler Osmanlı coğrafyasında dağılmış dergahlar kurmuştur. Arapça yazılmış Makalat adlı tasavvufi konuların yer aldığı bir yapıtı vardır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Buradaki doğru cevabımız Hacı Bektaş Veli olacaktır. Makalat adlı eseri vardır. Türkiye aşağıdaki uluslararası kuruluşlardan hangisinde kurucu üye olarak yer almaz? Buradaki doğru cevabımız NATO olacaktır. D8, Avrupa Konseyi, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Birleşmiş Milletler'de kurucu üyeyiz. NATO'da normal üyeyiz arkadaşlar. Devam edelim. Modern anatominin ve bunun üzerinden modern tıbbın yaklaşım ve yöntem bakımından tutarlı ilk adımlarını atan bilim insanı olarak gezegenimizin bilim tarihinde yerini alır. Yazdığı 7 ciltlik anatomi atlası, insan vücudunun yapısı üzerine 7 cilt, kısaca fabrika ile kendisinden önceki 3000 yıllık birikimlerle şekillenen tıp yaklaşımını bir daha hiç aynı kalmamak üzere değiştirmiştir. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Andreas Vesalius olacaktır.
Kızıl Elma, Rusya'daki Türkler Ne Yapmalı, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, Yeni Hayat gibi eserleri bulunan Mustafa Kemal'in fikirlerimin babası dediği şair ve siyasetçi aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Ziya Gökalp olacaktır. Çizgi roman sanatçısı olan ve özellikle 7'den 70'e herkes tarafından bilinen Batman karakterine hayat veren Nisan 2022 tarihinde hayatını kaybeden Amerikalı çizgi roman sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Neal Adams olacaktır. 2021 yılında düzenlenen 28. Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nde Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'nda en iyi film ödülü dalında ödül kazanan Yaramaz Çocuklar filminin yönetmeni aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Ahmet Necdet Çupur olacaktır. Şat kelimesi Türkçe'de bir duygu veya düşünceyi iğneleyici ve alaylı bir şekilde dile getirmek demektir. Şatiye veya şatiyat ise alay, eğlenceli sözlerle iğnelemek, güldürmek veya alaya almak amacıyla söylenmiş şiirlere denir. Aşağıdakilerden hangisi daha çok şatiyeleriyle tanınmış bir halk ozanıdır? Buradaki doğru cevabımız Kaygusuz Abdal olacaktır. 1999 yılında Euro'yu Avrupa'nın para birimi olarak benimseyen uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Avrupa Birliği olacaktır. İrlandalı doğa filozofu, kimyager, fizikçi ve kaşiftir. Modern anlamda ilk element tanımını yapmıştır. Gazın basıncıyla hacmi arasında bir bağlantı olduğunu açıklamıştır. Bu bağıntı Mariotte yasası olarak bilinir. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Robert Boyle olacaktır arkadaşlar. Sinir sistemini felç eden ALS hastalığının nedeni olan motor nöron hücrelerini yeniden onarmayı başararak ALS hastalığına umut olan dünyanın en iyi buluş yapan 10 akademisyeninden biri seçilen tıp doçenti Mucit aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Hande Özdinler olacaktır. Ülkemizde 2019-2023 yılları arasında kaçıncı kalkınma planı uygulanmaktadır? Buradaki doğru seçeneğimiz 11. kalkınma planı olacaktır. 2021'de düzenlenen Tokyo 2020 Olimpiyatlarında altın madalya kazanarak olimpiyat oyunlarında boksta ülkemize ilk altın madalyayı getiren milli sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Busenaz Sürmeneli olacaktır. Eski Türklerde yılda bir defa belli dönemde düzenlenen kutsal av törenlerine nokta nokta denirdi. Kurban ve ziyafet törenlerine nokta nokta adını alırken bu törenlerde nokta nokta denen şairler kopuz eşliğinde koşuklar söylerdi. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Buradaki doğru cevabımız eski Türklerde yılda bir defa belli dönemde düzenlenen kutsal av törenlerine sığır denirdi. Kurban ve ziyafet törenlerine şölen adını alırken bu törenlerde baksı denen şairler kopuz eşliğinde koşuklar söylerdi şeklinde olacaktır.
Avrupa Birliği'ne üye olmayıp da Gümrük Birliği'ne katılan tek ülke aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Türkiye olacaktır. Hollandalı bir matematikçi ve bilim insanıdır. Satürn halkaları üzerinde teleskobik çalışmalar yaparak Satürn'ün Titan uydusunu keşfetmiştir. Sarkaçlı saati icat etmiştir. Yukarıda verilen bilgilerde bahsedilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Christian Huygens olacaktır. 93 Harbi'nde kahramanca mücadele eden Nene Hatun'a Cumhuriyet döneminde hangi soy isim verilmiştir? Buradaki doğru cevabımız 40 göz olacaktır. Nisan 2022 tarihinde hizmete açılan 1305 metrelik çift tüpten oluşan Phaselis Tüneli aşağıdaki illerimizden hangisinde açılmıştır? Buradaki doğru cevabımız Antalya olacaktır. Eylül 2021'de yeni Türk Evi binası açılan ABD şehri aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız New York olacaktır. Türk şiirinde modernist bir hareket olan ikinci yeni şiirinin öncü şairlerinden biridir. Üvercinka, Sevda Sözleri, Göçebe, Korkarak Vinç gibi eserleri bulunan şair, yazar ve çevirmen aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Cemal Süreyya olacaktır. Üvercinka, Güvercinka olacak sanırım arkadaşlar. Devam edelim. Üvercinka doğrusu, pardon arkadaşlar. Devam edelim. Birleşmiş Milletler'de kabul edilen diller arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Buradaki doğru cevabımız Almanca olacaktır. Arapça, Çince, Fransızca, İspanyolca Birleşmiş Milletler'de kabul edilen diller arasında yer alıyor. Asıl adı Aristokles'tir. Batı felsefesinin ilk filozofudur. Devlet, devlet adamı, yasalar ve Gorgias gibi eserleri bulunan filozof aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Platon olacaktır. Devam edelim. Ölçülmesi imkansız olarak kabul edilen ışık seviyesinin gürültü ölçümünü başarıyla yaparak tarihi bir başarı gerçekleştirdi. Ölçümünü ışığı sıkıştırma isimli yöntemle gerçekleştirdi ve bu esnada atomdan 100 kat daha güçlü olan bir süper atom elde etti. Yukarıdaki parçada bahsedilen Türk fizikçi bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki doğru cevabımız Mete Atatüre olacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Faydalı olması dileğiyle sağlıcakla kalın.